Merhaba arkadaşlar, bugün sizlere yine oynatma listelerinden bahsetmek istiyorum. Bize hemen hemen her sene oynatma listeleriyle ilgili soru gelmekte. Hem özelden hem yorumlarda. Şöyle bir açıklık getirelim. Yine bilmeyen kardeşlerimiz, yeni abone olan kardeşlerimiz olabilir. Kısa bir video olacak. İzlemek zorunda değilsiniz. Ders videosu değil. Sadece ne, nerede, daha rahat bir şekilde nasıl ulaşabilirim onları anlatacağım. Hangi videoları izlemeniz gerektiğinden bahsedeceğim. Şimdi ilk olarak oynatma listelerine tıkladım. Bakın benim burada tavsiye ettiğim videolar var. Bunlara mutlaka bakın. 12. 11. 10. sınıf, 9. sınıf bunlara eğer okuyorsanız bakabilirsiniz. Zaten bu serilere çok fazla devam edemedik. Güncel olan oynatma listemiz bu. 2024 tayfa edebiyat. Bu güncel olan. Eski oynatma listemiz de burada. Edebiyat konu anlatımı. Buradan da takip edebilirsiniz. Buradan da takip edebilirsiniz. Arada çok ciddi farklar yok. Tabii güncel olanı takip ederseniz daha iyi olur. Türkçe ile alakalı oynatma listemiz de burada. Ona da bakabilirsiniz. Onun da güncel olanları burada. Ona da devam edebildiğimiz kadar devam edeceğiz. Şimdi ilk olarak güncel olan 2024 tayfa edebiyat oynatma listesine tıkladığım vakit beni hangi videolar karşılıyor? Bakalım. Güzel sanatlar ve edebiyat ile başlamışız. Türk Edebiyatı'nın dönemleri demişiz. İslamiyet öncesi Türk Edebiyatı demişiz. Destanlar, geçiş dönemi, şiir bilgisi böyle devam etmişiz. Ve tabii eklenecek videolar da var. Eksik olan videoları da tamamlayıp buraya birkaç ay içerisinde ekleyeceğim. Ondan sonra tamamını izleyebilirsiniz. Sınava yakın bir sürede tek videoda genel tekrar videosu çekmeyi düşünmüyorum. Neden? Çünkü aynı şeyleri tekrar tekrar anlatmanın lüzumu yok. Buradan siz baştan oynatma listesinin başından itibaren sonuna kadar tekrar hatmedebilirsiniz. Onun haricinde şöyle geriye tıklayalım. Hangi videoları izleseniz yararlı olur? Soru bankası. Bakın burada 59 tane video var. Genel tekrar mahiyetinde videolardır hepsi. Eğer konu anlatımından sıkıldıysanız soru çözerek genel tekrar yapabilirsiniz. Bu oynatma listesi tam olarak bunu sağlıyor. Yine burada yazarlar ve şairler var. Vaktiniz bolsa yazarları ve şairleri detaylı olarak ele almak istiyorsanız, Türkçe öabt, Edebiyat ÖABT'ye hazırlanıyorsanız yine bu videoları izlemenizde fayda var. Roman özetleri, bunlar komik animasyonlar ama faydalı.
Zaten bizim kanalı herhalde bu şekilde popüler yapan bu videolardır. Roman özetleri videolarıdır. Bunları da izlemenizde tabii ki fayda var. Yine yazımı karıştırılan kelimeler, bakın bu da önemli. Deneme sınavlarına da son 1-2 ay kala artık devam ederiz. Burada da 94 tane video mevcut. Yani bu videoları izlediğiniz zaman soru kaçırmanız mümkün değil arkadaşlar. Bu videoları izlediğiniz zaman mutlaka, yani eğer bir aksilik olmazsa fullersiniz. Tavsiye ettiğim videolara tıkladığım zaman burası biraz karışık. Her konudan videolar mevcut. Bu sadece benim tavsiye ettiğim videolar. Üzerinde çok fazla emek harcayıp sizlerin karşısına olabildiğince güzel çıkarttığım videolardır. Örnek veriyorum, bir tanesinin videosuna tıklayalım. Bakın burada PDF'leri de var. PDF'lere açıklamalar kısmından ulaşabiliyorsunuz. Gördüğünüz gibi PDF'lerini de kaydedip ücretsiz bir şekilde bilgisayarınıza veya telefonunuza indirebilirsiniz. Dilerseniz çıktı da alabilirsiniz. Çıktı alacaksanız A5 boyutunda alırsanız iyi olur. Şimdi sevgili arkadaşlar, buradan da çıkalım ama şöyle yapsak şeyden de çıkacak. Neyse arkadaşlar, yani benim söylemek istediklerim zaten bu kadar. Toparlayacak olursak güncel oynatma listesi olan Edebiyat 2024 tayfayı takip edebilirsiniz. Tavsiye ettiğim videolara mutlaka bakın. Soru Bankası oynatma listesine mutlaka bakın. Onun haricinde yazar eser videoları, roman özetleri, bunlar biraz işin şov tarafı diyelim. Vaktiniz bolsa izleyin tabii ki, izlemeyin demem. Niye izlemeyin diyeyim ki? Sonuçta onları ben hazırladım, emek verdim. Tabii ki onları da izlemeniz sizin için faydalı olacaktır. Benim söyleyeceklerim bu kadar arkadaşlar. Hepinize iyi çalışmalar diliyorum. Hoşça kalın.